Arkadaşlar hoş geldiniz. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değil. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak alıcının sorumluluğu altındadır. Arkadaşlar bu bilgisayardan ilk video. Dedim bir bilgisayardan video çekeyim dedim. Bir bilgisayar buldum arkadaşlar. Ödünç aldım. Videomu beğenip like atarsanız arkadaşlar mutlu olurum. Bakalım nasıl olacak videomuz. Arkadaşlar şimdi şöyle biraz anca arkadaşlar bilgisayardan yayın yapmayalı çok uzun süre oldu, unutmuşum. Bu videoyu 5 kere de anca çektim, size o kadar söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Kanal orta bandını geçinmemiz gerekiyor. 9.23'ü tekrar geçersek hedefimiz tekrar bu bölge olacak ama önce kanal orta bandı olan 9.23'ü geçmemiz gerekiyor. 8.80'de hareketli ortalama EMA var arkadaşlar. Görmüş gördüğünüz 3 saatlikte orası bizim için destek olarak çalışacak. Aynı zamanda süper trend de arkadaşlar bizim için yine destek olarak çalışacak. Görmüş olduğunuz gibi 3 saatlikte destek noktasındayız. Günlük olarak baktığımız zaman ise arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi günlük olarak da RSI'da yine de direnç bölgesindeyiz pazartesi günü. Bu şu 62 bölgesinden kurtulmamız gerektiğini ve grafikte de kanal orta bandından kurtulmamız gerektiğini söylemiştim. Maalesef ikisinde de başarısız olduk arkadaşlar. Pazartesi günü bu dediklerimi takip etmemiz gerekiyor. Az önce söylediklerimi takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Başka söyleyecek bir şey yok arkadaşlar. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildi, sohbet niteliğindedir.